Dostlar selamünaleyküm, ben Sabri. Birkaç gün evvel bir yorum geldi. Realme G T iki Pro satın alınır mı? on üç bin T L'ye bu cihaz mantıklı mı? Yoksa Galaxy A yetmiş üç mü alayım diye. Takipçimiz bir soru sordu. Tabii ki cihazların teknik donanımlarına baktığımızda kıyaslanmayacak iki cihaz olsa da bir tarafta Samsung, bir tarafta da pek çok kişinin deneyimlemediği Realme markası bulunmaktaydı. Ben markayı fazlasıyla deneyimlediğim için hemen kendisine tabii ki Realme G T iki Pro eğer bu fiyataysa alın dedim. Çünkü fiyattan hiç haberim yoktu. Sonra internete girdim, baktım ki on üç bin T L'ye yüz yirmi sekiz gigabaytlık modeli var. Aslında benim için de belki olabilirdi. Hani alayım da eşimin telefonunu değiştireyim gibisinden. Ben de bir süre baktım. Stoklar çok çabuk tükendi. Cumartesi günüydü bu yorum geldiğinde. Ben de takipçimize cevap verdiğimde. Aradan tabii pazar, pazartesi falan oldu. Dedim ki hafta içi olsun, mağazalarının, e, stokları belki dolar. Ben de bir tane ürün alırım, eşimin telefonunu değiştiririm gibisinden. Hiçbir yerde, e, ürün yok. Daha doğrusu, e, bazı yerlerin stoğuna girdi, onlar da bitti. Sonra dedim ki ya bir ikinci el, e, ürün satan sitelere bir bakayım, durum nedir, ne değildir. Sonuçta bu yeni bir cihaz değil, bir yıl önce tanıtılmış ve piyasaya sürülmüş bir cihaz. Belki birkaç ay öncesinden, e, bilmiyordum, resmi olarak da hiç satıldı mı Türkiye'de bir fikrim yok. Lakin düşündüm işte bir ikinci el siteye girip bir bakayım bunların fiyatı ne. Ve gördüğüm şey karşısında şok oldum. Yani böyle bir rezalet bir durum olamaz. Böyle mantıksız, böyle saçma sapan bir durum olamaz dostlar. Stoklar bitmiş. Niye bitmiş biliyor musunuz? İnsanlar almışlar o on üç bin liradan telefonları. O internet sitesine de ilana koymuşlar. Kapalı kutu Realme G T iki Pro diye. on üç bin lira aldığı telefona en insaflı yazan on üç yedi yüz elli on dört yazmış. Tabii bugün baktım fiyatı biraz daha düşürmüşler. Çünkü satamayacaklar. E, kapalı kutu diye on yedi on sekiz bin liraya fiyata, e, fiyat isteyenler var. Yani böyle bir rezalet durum olamaz. Bir tarafta mesela takipçimiz yorum yazıyor. Abi on üç bin T L iyi fiyat mı, alayım mı diye. E, belli ki adam bu paraya bir telefon arıyor ve en iyisini bulmaya çalışıyor. Bir tarafta da bu işten kar etmeye çalışan üçkağıtçılar var. Yani bırakın kar etmeyi. Bir zahmet bırakın yani. Herkes ihtiyacı olanı alsın. İşler son bulsun. Yani Realme G T iki Pro özelinde de konuşmaya gerek yok. Videoyu bu şekilde başladım. Lakin hani etrafımızda da birçok insandan görüyorum. Sadece iPhone alıp satıyorlar. Adam iPhone alıyor, satıyor, alıyor, satıyor. Bir telefon belki de kimsenin cebine girmeden birkaç el dolaştırdığını biliyorum. Ve ne oluyor bu şekilde? Piyasa yükseliyor. Aynı araba durumunda da bu böyle. İşte pandemi başlangıcında bir insanlar ikinci el arabalara yönelince insanlar bunu fırsat bildi ve halen de devam ediyor. Aynı şekilde fırsatçı vatandaşlarımız ki ne yazık ki artık bu birçok kişinin de mesleği haline geldi. İnsanlar araba alıyor, aldığı arabayı hiç binmeden diyelim biz buna.
Satıyor üzerine kırk elli bin koyup alan adam yine aynı şekilde satıyor ve bir arabaya doğru düzgün kimse binmeden sekiz on tane el değiştiriyor. Sonucunda bu asıl bu arabaya, bu telefona ihtiyacı olan insanların olumsuz etkilenmesiyle sonuçlanıyor. Evlerde de bu bu şekilde. Bir yerde deprem oluyor. Görüyorsunuz ev sahipleri ev kiralarına zam yapıyor. Veya işte kaliteli yapı yaptığını iddia edenler evlerinin satılık fiyatlarını arttırıyorlar gibi gibi. Bunun örneği çok fazla artık ülkemizde çok fazla. Korona salgını ilk başladığında işte yurt dışından haberler duyuyorduk. İşte marketlerin yağmalanması, işte ne bileyim bir liraya alınan ürünlerin on liraya satılması gibi. Dedik ya Türkiye'de olmaz böyle şeyler ki kendimizi kandırıyormuşuz. Yani kendimize baktığımız için böyle olduğunu düşünüyormuşuz. Halbuki bizim de ruhumuzda varmış bu. Bunu görüyoruz. Biz bize yapıyoruz dostlar. Başka hiç kimse kimseye yapmıyor. Ee, evet tabii ki hükümeti eleştirebilirsiniz. Muhalefeti eleştirebilirsiniz. Kendi siyasi görüşünüze göre herkesi eleştirebilirsiniz. Ancak öncelikle kendimizi eleştirmediğimiz sürece bu iş düzelmeyecek. Bunun farkında olun. Yani bu iş sandığa gitmeyle veya başka yere gitmeyle olacak bir iş değil. Kendi kendimizi, kendi çevremizi bizzat uyaracağız. Başka da yolu yok. Yani yoksa bu gidişat gerçekten çok kötü. Bu ahlak, bu düzen, ahlaktan kastımı anladınız. Yani bu rezalet durum. Yani sen ihtiyacın yok. Gidip bir telefon alıyorsun kar etmek için. Peki sen telefoncu musun arkadaşım? Hayır değilsin. Sadece orada bir fırsat gördüm yakalayayım diyorsun. Yani o kadar fırsat meraklısıysan, o kadar alıp satmaya meraklıysan bu işleri yapmak için bir borsa var. Veya kripto para mecraları var. Git o işi öğren, orada bu işi yap. Çok daha iyi kar getirir. Gerçekten de iyi kar getiriyor. Ben de bu işleri seven birisiyim. Borsada, daha doğrusu kripto para ile uğraşmayı seven birisiyim. Ama gidip de işte on üç liraya bir telefon alayım da sonra yani on beş liraya ilana koyayım. Bu çok mantıksız, çok saçma sapan bir şey ya. Yani bugün böyle bir dertleşmek istedim. Umarım e, sözlerim anlaşılmıştır. Sizler de bu konuyla ilgili düşüncelerinizi lütfen paylaşın. Çünkü gerçekten kanayan yaramız. Yani durum bu şekilde olduğu sürece hiçbir firma fiyatlarında indirim yapmaz dostlar. Ben sürekli mesela e, Xiaomi firmasını eleştiriyorum. Xiaomi Türkiye'yi eleştiriyorum. Fiyatlandırması çok kötü diye. Gerçekten Türkiye fiyatlandırması çok kötü. Rezalet Xiaomi Türkiye'nin. Yani yurt dışındaki e, aynı ürünlerle aralarında büyük fiyat farkı bulunurken aynı ürünlerin Türkiye'de satıldığında Xiaomi Türkiye'nin fiyat farkı olmadan sattığını görüyoruz dostlar. Dolayısıyla Xiaomi Türkiye'yi sürekli eleştiriyorum ancak Bakıyorsunuz öbür taraftan şimdi Xiaomi telefonlarını ucuza satsa, farz ediyorum şimdi on üç Pro piyasaya çıktı değil mi? Satsın o telefonu yirmi beş bin liraya. Ben eminim ki yirmi beş bin liraya adam alacak. Hatta yoka düşmesi için eşine dostuna da söyleyecek. Gidin alın satarız. Gidin alın ikinci el piyasada satarız. Bunun fiyatı artacak diyecek. Sonra bakacaksınız ikinci el ürün sitelerinde sıfır kapalı kutu Xiaomi on üç Pro işte otuz bin lira diye ilana koyacaklar. Yani firmalar da bunu bildiği için, e, ürünlerine indirim yapmıyorlar. Aynı şey Apple için de geçerli. Apple Türkiye'nin fiyatları olması gerekenden pahalı dostlar. Vergilerden hariç konuşuyorum. Vergilerin ne, ne kadar işlediğini bizler de biliyoruz. Siz merak etmeyin. E, vergilerden hariç Apple Türkiye'nin fiyatları aşırı pahalı. Daha uygun, e, en azından bir altı yedi bin lira falan, e, telefon başına, e, daha uygun fiyata satılabilir, e, iPhone'lar mesela. Ama onlar da biliyorlar ki uygun fiyata satsalar bizim milletimiz gider onları yoka düşürür. Türkiye'den alır gider başka ülkede satar veya buradan alır, e, yoka düşürür parça olarak satar. Yani bir fi-, bir yolunu bulurlar yani bizimkiler. E, firma da bunu bildiği için, e, başta sonuçta Apple Türkiye'nin de başta Türk yetkililer var, Türk yöneticiler var. Onlar da bildiği için ürünlerinde indirim yapmıyorlar dostlar. Durum bu şekilde devam ettiği sürece bizler fırsatçı olduğumuz ve fırsatçılara, e, göz yumduğumuz sürece bu işler kesinlikle düzelmeyecek. Benim fikrim bu. Eğer dünyayı değiştirmeyi düşünüyorsan önce kendinden başlamalısın demiş, değil mi? Gandhi'nin bir sözüydü bu. Kendimizden başlamadan hiçbir şey değiştiremeyiz. Bu güzel söz Müslüman olmayan birisine ait olsa da güzel söz güzeldir. Biz de bunu benimseriz dostlar. İyi bir söz. Lütfen kendimize dikkat edelim. Arkadaşlarımızı, çevremizi uyaralım. Bu tarz fırsatçılara da yüz vermeyelim. Bizler yüz verdikçe fiyatlar artacak dostlar. Teknolojik ürünlerden, e, konuya değinmek istedim. Çünkü bu kanalda genelde teknolojik ürünler anlatıyoruz. İş yağ, şeker, un gibi, altın, dolar gibi şeylere girseydi video çok uzardı. Ben teknolojik ürünlerden anlattım. Siz bunu etrafınızdaki diğer ürünlere göre kıyaslayıp yorumlayabilirsiniz. O zaman bu kadar diyelim. Daha fazla canınızı da sıkmadan, e, videoyu burada sonlandırayım. Faydası olacağını düşündüğünüz kişilerle bu videoyu paylaşmayı ihmal etmeyin dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.